Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir Toca Life dizisi çekeceğim. Adı Zorla Evlilik. Zorla Evlilik. Şimdi arkadaşlar evi gezdireyim size. Burası yatak odaları. Banyo, salonları. Şurada banyo var. Burası lavabo, burası duş aldıkları yer. Burada çocukları. Daha yeni evlendikleri, zorla evlendirildikleri için çocukları yok. Şimdi hemen şeyleri çıkartalım. <laughs> Hoppa. Arkadaşlar ben hemen yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu damat zorla evlendirilen. Hiç aileye falan girmedim. Zaten evlenmişler. Eve gelmişler falan filan. Oğlan adı Ömer. Kızın adı da Asya. 1, 2, 3 başlasın. Merak etme, sana bir şey yapmayacağım. Git bir duş al. Üzgün görünüyorsun. İyi gelir. Peki. Of, çok korkuyorum ya. Oha, bakım malzemelerine bak. Neyse. Kendime bakım yapacağım. Neyse bir duş alayım da öyle. Evet arkadaşlar, bu burada duş alır. Ay, zorla evlendik ama ben kızı çok sevdim. Çok güzel de bir kız. Neyse, duşum bitti. Niye böylesin, üstüne giysene. Maskemin kurumasını bekliyorum. Sorun mu var? Bak. Böyle durunca benim sinirlerim tepeme çıkıyor. O yüzden git üzerine giy. Masken kurusun. Ona bir şey demiyorum. Üf, peki ya. Neyse şu maskeyi de şey yapalım. Gözlüğüm nerede ya? Ha. Senin adın ne? Ben senin adını bile bilmiyorum. Ben de senin adını bile bilmiyorum ya. Ne bağırıyorsun? Tamam, benim adım Asya. Ömer. Lan Ömer. Akşam olur. Aa, akşam olmuş. Yürü.
Ne? Üzerimi giyineceğim, çıkar mısın? Evliyiz ya artık. Püf. Zorla evlendik. Haberin olsun. Şimdi yürü git. Peki ya. Allah'ım sabirin ya. Gel giyindim. Tamam. Ben çıkartayım. Ha bir de arkadaşlar hemen bölüyorum. Şunlar da damadın anasıyla babası olsun. Şu damadın babası. Hemen bekleyin arkadaşlar. Anasını da buluyorum. Şu damadın şeyi. Yani bunun adı şey Leyla. Bu da Civan. <laughs> Leyla dizisinden geldi aklıma. Ziyarete gelirler. Tık tık. Dur. Bekle şunu da üzerine giydirelim de hemen. Kapı çaldı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş bulduk. Gelin. Ne yapayım, ne içersiniz? Bir şey içmeyiz tatlım. Peki. Şş, Ömer. Annenle baban geldi. Ya tamam. Hoş geldiniz. Oy canım oğlum gelmiş. Muah, muah. Gel canım oğlum, sarılayım sana. Hoş geldin baba. Hoş buldum oğlum. Sevdin mi kızı? Sevdim anne, sevdim. Zorla evlendik ama çok güzel ya. Yaşı daha ama 17, haberin olsun. Ne? Anne benim yaşım 20, 12, 17, saçmalama. Bir şey olmaz dediysek bir şey olmaz. Peki. Neyse siz ziyarete gelmiştik. Biz gidiyoruz. Tadımız tuzumuz kaçtı. Ne? Yaşı daha 17 mi? Daha... Neyse. Gittiler. Tamam benim uykum geldi. Yatacağım ben. Beraber mi?
Salonda yatacağım tabii ki de. Çocukların odasında yatmak ister misin? Çocukların odası da mı var bir de? Gel. Niye? Boş ver işte ya. Burası çok güzel. 19 yaşına gelene kadar burada kal. Ama sabah olunca geri salona gel, tamam mı? Tamam da ne oldu? Niye böyle bir anda değiştin? Senin yaşın kaç? 17. İşte o yüzden daha 18 yaşına bile gelmemişsin. Daha hala çocuksun sen. Çocuk değilim, 17 yaşındayım. Üniversiteye gidiyorum. Çocuk haklarına göre 18 yaşında sayılmayan, yaşına basmayanlar hala çocuk sayılıyor tatlım. Peki. Arkadaşlar bu arada bu da birazcık bu Ömer'den hoşlanmaya başlar. Hemen bir şey aramam gerekiyor. Onu sürekli bulamıyorum. Bu arada arkadan sesler gelebilir. Çok özür dilerim. Neyse yanağından öper işte. Kaçar bu. Oley, o da beni seviyor. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Neyse çok uykum var, yatacağım ben. Uyur bu. Neyse ben de yatayım bari. Sabah olur arkadaşlar. Uyanayım bari ben de. Kapıyı da açık bırakmış bu. Tık tık tık. Çıkıt. Günaydın. Günaydın. Bu dışarıya çıkar tabii, üzerine giyinecek ya. Bu değil. Bu olmaz. Hala korkuyorum ama olsun. Bir şey olmaz. İyi birine benziyor. Değiştim, gel. İşe gideceğim de. Babam bir hafta gelme demişti zaten. Neyse gitmeyeceğim ya. Şöyle.
Şey bu arada hani sen o 19 yaşına kadar demiştin ya, yarın benim doğum günüm. 18 yaşına gireceğim. Ne? Evet. Niye bana bunu daha önce söylemedin ya? Bilmem. Şey dışarıya çıkabilir miyim? Hayır. Ama niye? Annem izin vermiyor kaçarsın diye. Üf, evde takılı kaldım desene. İşte arkadaşlar bunlar böyle konuşurlar. Ben konuşurlar işte bıdı bıdı bıdı. Neyse ben duşa gireceğim ya. Ya da dur ya, ben saçımı boyayacağım. Vazgeçtim. Güzel oldu ya bence. Bakalım tepkisi nasıl olacak. Şöyle. Heh. Şöyle giyelim, üzerimizi de değiştirelim. Yani işte arkadaşlar çocuktan hoşlanmaya başladığı için biraz daha tipine düzen falan verir. Elbise giyer. Ya da şunu giysin. Arkadaşlar bu arada bunun saçı güzel oldu mu eminsiniz değil mi? Otur işte bunun yanına. Çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Neyse işte arkadaşlar bunlar böyle akşama kadar konuşur, akşam olur. Neyse ben çıkayım, sen üzerine giyin. Şöyle yapayım. Giyindim, gel. Neyse ben de böyle yapacağım ya zaten günlük hayatta. Ben de gideyim. Aklına bir fikir gelir. Ya da yanında mı yatsam acaba ya, zaten yarın 18 yaşına geleceğim. Ya ne saçmalıyorum. Ne saçmalıyorum ben ya. Daha dün tanıştım bu adamla. Gir şuraya da. Öf bir git sen de ya. Size demedim arkadaşlar. Bildirim geldi ya. Uyur.
Of. Ne yapsam ki ya? Buldum. Ona pasta almaya gideceğim. Bakar uyuyor mu diye. Evet, uykusu çok ağır. Ah, çok güzel oldu. Neyse inşallah bir şey olmaz başına. Ah, çok uykum geldi. Yatayım artık. Arkadaşlar bir saniye kapıyı kapatayım, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Anneannemgile geldik. O yüzden annemin teyzeleri gelmiş. O yüzden biraz oda aradım. <laughs> Terasa çıktım. Teras soğukmuş. O yüzden geri geldim <laughs> buraya. İşte arkadaşlar bu da yatar uyur. Sabah olur. Güzel bir şey giyeyim bari ya. Şunları çıkar. Şunu takım elbisemi mi giysem? Aynen ya, bunu giyeyim. Doğum günü sonuçta kızın. Neyse şimdi etrafı süslemem gerek. Sadece pastayla olmaz. Hemen süs. Süsleme almıştım şurada. Şunu da taktık mı tamamdır. Mumları da yakalım. Şöyle. Lan yansana. Heh, şöyle. Tamamdır. Şimdi uyandırmak kaldı. Asya. Asya. Heh. Lan ne oldu? Hadi gel gözünü kapat. Dur, tacım düştü. Tamam kapatayım. Gel gel. Ya nereye gidiyoruz? Daha pijamalıyım, bakım bile yapmadım. Bekle. Heh, gözünü aç. Ne oldu? Üzerine güzel bir şeyler giy. Sürprizim var sana. Tamam giyeyim. Ne oldu ki ya? Birdenbire. Şurada vardı. Bu değil. Bu. Heh. Koy şunları da koy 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 koy. Hop. Giydim. Gel şimdi gözünü yine kapat. Of, kapattım. Gel. Aç gözünü.
<gasps> Çok güzel. Bunların hepsini sen mi yaptın? Evet. Ya çok güzel. Hadi tak şunu kafana. Aşırı güzel. Kapansana. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Hadi pastanı ye. Çok güzel, sen mi yaptın? Maalesef gece aldım. Gece mi? Uyumadın mı gece? Uyudum canım. Teşekkür ederim ya. Neyi sevdiğini bilemedim. O yüzden balonlarla falan süsledim. Ya teşekkür ederim. Neyse tamam. Toplayalım artık buraları. Ya sağ ol, ben buraları toplarım, merak etme. Peki. Ben işe gidiyorum o zaman. Tamam. Teşekkür ederim anam. Teşekkür ederim bu arada cidden. Bir şey değil. Gel seni yolcu edeyim. Dikkatli git. Tamam. Ya. Gitmiş gece gece şey almış. Pasta falan almış ya. Cidden. Neyse dur. Şunları toplayayım ben de. Ah, bitti. Yoruldum ya. Huh. Derin nefes verir anlamında arkadaşlar. Neyse. Saçımı boyayacağım ya ben yine. Merak ettim. Acaba şu nasıl olur? Aa, bu da güzelmiş. Bak. Daha güzel bir şeyler giyeceğim ya. Aslında artık 18 yaşına geldim. Ne yapacak acaba? Torun falan isterler mi? Ay gözlüğüm gitti. Torun falan isterler mi acaba ya? Ben daha okuyordum. Ne ara böyle oldum ki ben? Of ya of. Gelir bu da arkadaşlar. Birkaç saat geçer işte. Gelir bu. Ben.
Kapı çaldı ya. Kim geldi acaba? Aa, ne ara gittin? Daha az önce geldin. 3 saat geçti. Aa, niye bu kadar erken geldin? Babam gönderdi ya. Ya bir de şey. Babam gel. Ne? Nasıl diyeceğim? Torun istiyor. Ne? Ben de böyle dedim ilk başta. Artık 18 yaşına girdin ya. İstiyorlar. Ya ben daha okula gideceğim, üniversitemi yarım bıraktım daha ya. İşte. Evlat mı edinsek? Olmaz. DNA testi falan yaptırırlar, olmaz. Doğru diyorsun. Sen saçını mı boyadın? Evet. Neyse, diğer doğum gününü bekleyeceğiz artık. Evet. Ya bir de ben sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Zorla evlendirildik ama. Çok güzel bir kızsın. Senden hoşlanıyorum. Ne? Ben de sana bir şey söyleyeceğim. Evet. Ben de senden hoşlanıyorum. Çok yakışıklısın. Niye söyledim ki bunu? Banyoya kaçar. Yes. Gerçekten de beni seviyor. Niye söyledim bunu? Niye söyledim? Niye söyledim? Niye söyledim? Yatak odasına gelir. Akşama kadar burada sinir krizi falan geçirir. Niye söylediği için. Sonra da uyuyakalır. Arkadaşlar yerde yatıyor zannedin siz. Neyse uykum geldi artık. Allah Allah. Burada yok. Oo, burada uyuyakalmış. Pijaması da yok. Ne yapacağım? Neyse dur. Şurada var bir tane pijaması, koyayım şuraya.
Şunu kenara çeker. Asya'yı. Şurada giyineyim ben de ya. Kucağına alır arkadaşlar. Diğer o çocuğun hani bu şeyde kalıyor ya. Şu odada. Buraya kadar taşır onu işte sırtında. Bir saniye şuradan pijamasını da alayım. Belki gece uyanır da giyer. Daha sonuçta akşam. Arkadaşlar ben bir şey unutmuşum. Niye söylemiyorsunuz bana ya? Evde ışık yok. Bekleyin ışık koyup gel. Umarım pijamasını giyer gece uyanıp ya. Neyse şu ışıkları da kapatayım ben. Ben de bir duşa gireyim ya. O sürekli giriyor, ben giremiyorum. Duş yapar işte arkadaşlar. Yatar arkadaşlar. Hemen şu kıza dönelim. Şöyle gözlüğünü falan çıkarayım. Neredeyim ben ya? Gözlüğüm nerede? Heh. Aa, pijamam. Giymeyi unutmuştum, değil mi? Uyur. Ah. Aslında ona bir iyilik yapsam, dışarıya mı götürsem acaba ya? Asya. Asya. Ha, ne oldu? Üstünü giy de seni dışarıya götüreyim hadi. Ciddi misin? Evet. Peki. Giyer üzerine hemen arkadaşlar. Gel hadi. Sen üzerini değiştirmeyecek misin? Değiştireceğim tabii ki ya.
Hop. Heh, giydim şunu da. Tamam hadi gel. Ya dur, kolumdan çekiştirme ya. Burası neresi? Eve alışveriş yapmaya geldik işte. Burada çok güzel yastıklar var. İnanamıyorum. Çok tatlılar. Hoş geldiniz hanımefendi ve beyefendi. Tamam, ben buradayım. Ben buradayım. Bana bir şey yapmayın. Çok tatlı bunlar. Sen bir çık ya. Bu yastıklar çok tatlı. Ama evde yastığa ihtiyacımız yok. Ömer. Bilmem hoşuna gider diye getirdim. İstersen başka bir yere gidelim. Başka neler var ki? Hani beni şehrimden alıp İstanbul'a getirdiniz. Bilmiyorum. O yüzden buraları pek. Ya şunlar çok tatlı ama evde asılacak yer yok işte ya. Saatler de çok tatlı ya. Oo, bebekler, çocuklar için giysiler var. Gözlükleri boş ver. Çok tatlı. Giysiye ihtiyaç yok. Bebişler için var. Alalım mı bunu? Çok tatlı. Bunu alalım mı? Alalım. Alırlar işte arkadaşlar da tutulmuyor bu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yarın belki bunun ikincisi gelebilir. Bay bay. Öptüm sizi. Bir de arkadaşlar abone olur musunuz? Ah, öptüm.